Aslı. Aslı. Sabah oldu. Aslı. Aslı. Aslı kızım yanıyorsun sen ya. Şş, Aslı. Aslı ne oldu? Hı? Aslı.
İyi değilim ben.
Ya ne oldu ne oldu?
Gece kustum.
Ne diyorsun sen kızım ya? E hiç duymadım. Niye uyandırmadın beni?
Üşüyorum Ateş.
Sen susuz mu kaldın ya? Hı?
Balık herhalde ya.
Ya tazeydi. Balık tazeydi.
Her balık yenmez.
Ya kızım korkutma. Korkutma insanı. Tamam. Hadi bir doğrul bir, bir şey yapalım. Kendine gel hadi. Tamam.
Çok başım dönüyor.
Aslı. Aslı. Tamam. Ee, bir doğrul da hadi bir yüz, su falan şey yapalım su yüzüne. Aslı. Aslı. Aslı hadi. Aslı. Canım.
Ateş.
Hah.
Üşüyorum.
Üşüyor musun? Tamam. Tamam.
Ah, karnım karnım karnım.
Tamam. Tamam. Bak. Tekneye gidip telsizle yardım isteyeceğim, tamam mı Aslı?
Sahil güvenlik seni polise verir.
Versin. Verirse versin.
Bırakma beni.
Yaz. Seni bırakır mıyım ya? Hemen geleceğim, tamam mı? Ha?
Korkuyorum.
Korkma. Hiç korkma.
Karnım çok ağrıyor. Ya bir şey olursa?
Bir şey olmayacak. Aslı hiçbir şey olmayacak sana ya. Hiçbir şey olmayacak, dur. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Olmayacak canım benim. Olmayacak. Tamam mı? Bekle beni. Bekle beni. Tamam mı? Bekle.
Tamer abi nasılsın? Yok yok gel. Evet. Karşıya geç karşıya.
Sana mı soracağım lan nereye oturacağımı?
Oğlum görmüyor musun? Tekne sola çekiliyor. Ağırlığı da mıdır nedir ya?
Ne kadar sürecek?
Fazladan ağırlık olmasa daha çabuk gideriz.
Bu arkadaş böyle ukala ukala konuşmaya devam edecek mi?
Ya ben ateşin derdindeyim. Sizinle mi uğraşacağım?
Ben ne yaptım?
Ben ne yaptım?
Alo. Yardım edin alo. Alo kimse duyuyor mu? S O S, S O S. S O S. İmdat. Alo yardım edin. S O S. Yapma. Alo. Hey! Yardım edin!
Hey! Yardım edin!
Ha?
Ateş! Ateş!
Kulübe bak burada. Ateş! Yoklar.
Aslı!
Ateş!
Ateş!
Aslı!
Gölgelik bir yere gitmiş olabilirler, dağılalım.
Doğru söylüyorsun.
Hadi.
Aslı!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.